Sevgili boğalar, bu hafta Venüs sizin burcunuzda. Gerçekten Venüs'ün getirmiş olduğu güzelliklerle dopdolu olumlu günler yaşayacaksınız. Bu haftadan itibaren parasal konudaki tüm sıkıntılarınız sona erecek. Beklentiniz gerçekleşecek. Bir mal mülk sahibi olabilirsiniz. Özellikle bir araba değişimi ve bir araba alma konusunda sevgili bu boğalar bu hafta büyük güzellikler yaşayacaklar. Mutlu sürprizler yaşayacaklar. Aşk ve sevgiyle ilgili konularda değişimler var. Birazcık eskiden kalan bir hatıranın getirmiş olduğu sevgiyi tekrar bu hafta üzerlerinde hissedebilirler ve bununla birlikte iki arada bir derede kalabilirler. Sevgili boğalar için gerçekten bu hafta aşk konusunda sürpriz dolu bir hafta ve kararsızlıklar içerisinde bocalayacakları bir hafta olacak. Ama ne olursa olsun sonunda karar verecekler ve yeni aşkın doğduğu gün onlar için söz konusu olacak, mutluluk getirecek. Sevgili boğalar, mide ile ilgili dermatolojik bazı sıkıntıları söz konusu olabilir ama çözümlü. Bu arada sevgili boğalar için de aynı şeyi söylemek e, istiyorum. yirmi Mart'ta itibaren ilkbahar ekinoksu ve yeni ay tam e, güneş tutulması gerçekleştiği için Satürn ve Dolunay kare açı ve üçgen açı yaptıkları için e, ve eylemlerle ilgili konularda tümüyle başarı söz konusu olacak tüm burçlarda. Ama on altı Mart'a dikkat etmek gerekiyor. Çünkü gerçekten Uranüs ve Plüton'un e, yedi ayrı kavgası iki bin on iki yılında başlamış ve dünya genelinde sürtüşmelere, isyanlara neden olmuştu. Bu on altı Mart'ta da dikkat etmek gerekiyor tüm burçlarda. Ama yirmi bir Mart Cumartesi tüm burçlar için sürpriz, Venüs ve Neptün'ün parlak ışıklarını bütün burçlar üzerlerinde hissedecekler. Evet, bu haftada bu kadar.